Sen de benim gibi borderline'san ki uzmanlar bile dinamik terapi, dinamik terapiyi dinleyin arkadaşlar. Borderline'ların olağanüstü yeteneklerinin olduğunu fakat hiçbir zaman e, hayata geçiremediklerini söyler. Atıyorum işte çok iyidir sanatta ama asla onu e, yazıya dökemez. Bir şey olur yani bir şekilde potansiyelimizi asla kullanamayacağız. Ve ben kendime boş çuval gibi hissediyorum. Niye biliyor musunuz? Evet, Almanca misafir ilişkileri otellerde falan ama biz bir şeye e, başardığımız anda o bizim için hiçbir değeri yoktur arkadaşlar. Bitmiştir bizim için. Ben o kadar Almanca öğrenmişim, çabalamışım. Sonra benim için hiçbir önemi yoktur yani. Sonra arkadaşlar hiçbir zaman başarılı olamayacaksınız. Bakın borderline'lar e, çok zeki, hatta yüz otuz üstü I Q'ya sahip olup e, hiçbir ipe sapa gelemeyen insanlardır. Bakıyorum hayatımda hiçbir şeyim yok. Bakıyorum bakıyorum İrem Derici'nin dediği gibi. Hadi o kazanıyor bir şekilde. Diyor ki ben hiç evim bile yok, arabam bile yok. Çünkü arkadaşlar onu yapacak gücüm yok. Onu yapacak psikolojim yok açıkçası. Şimdi onu yapmak için düzenli işin olacak. Onu ben yapamam ki. Düzenli bir iş benim için çok çok imkansız gibi bir şey. Bir kere evim yok, arabam yok, o yok, bu yok. Niye yok biliyor musunuz? Hiçbir zaman başarılı olamadım, olamayacağım. Başarılı olduğum dönem oldu. Çok istediğim işte Almanca misafir ilişkileri kolay kolay da olunmaz. Çünkü ben intihar ederken bu noktaya gelmiş bir insanım. Bu yüzden yüz otuz üstü I Q'ya sahibim bence. Fakat arkadaşlar e, ne oldu? Sonuç gene aynı. Gene ben hiçbir şey yapamıyorum. Unutmayın, karşınızda ipe sapa gelemeyen, hiçbir şey olamayan biri varsa borderline'dir genelde. Mesela şunu söyleyeceğim. Alın işte sekiz bin, sekiz nokta otuz bin takipçim var. Çoktan para kazanmaya başladım ki istesem ben bunu yüz bine de çıkarırım. Çıkaracağım da istemiyorum. beş gündür kanal bile açmıyorum isteksizlikten. Ondan da bıktım. Her şeyden bıkıyorum zaten. Ondan sonra para kazanamıyorum. Niye biliyor musunuz? AdSense hesabım uyuşmadı. Hiçbir başarımın sonu gelmiyor arkadaşlar. Ne yapsam sonu gelmiyor. Ben de bıktım. Boş çuval. Yani istediğinizi yapın, istediğinize ulaşın borderline insanlar. Sonuç aynı. Size söyleyeyim mi? Boş bir çuval. Başka hiçbir şey değilsiniz. Aslında çok büyük bir elmassınız. Türkiye'nin yüzde ikilik dilimindesiniz. Hani deniliyor işte yüksek zekalıysa şöyle olur, böyle olur, iyi bir işi olur, bilmem ne olur. Alın, alın. Her zaman öyle olmuyor işte. Yani elmas değerindesiniz. Hatta bir avukat diyor ki e, bakın e, borderline zeki midir yazın, her yerde zaten üstün zekamızdan bahsedilir. Diyor ki ben, ben mesela diyor borderline'ın inanılmaz zekilerdir diyor. Ben hiçbirinin hiçbir zaman diyor işte zeki olmayan borderline tanımadım ama diyor yanıp söner e, zekaları kendinden ileridedir.
Alın, hiçbir zaman zekamı kullanamadım, kullanamayacağım. Diğer psikolog da bana diyor ki işte diyor e, kanıtlandı sizin üstün zekanız ama diyor işte borderline olduğunuz için hiçbir zaman kullanamayacaksınız diyor. Al. Al, çok güzel <laughs> zeka. Yani mübarek, muhteşem bir zekadayız.